Reckitt'te Assessment Center'la aslında tanıma fırsatım oldu. M T olarak başladım. En başta ilk girişten, mezuniyetten sonra Reckitt'te kariyerime başladım. Bir sene yakın yaklaşık olarak M T olarak çalıştım. E, Durex ve Veet markalarından sorumluydum aynı anda. Birazcık e, benim için hem zor ama çok öğretici bir sene oldu. İki farklı markadan sorumluydum. İki farklı yöneticiyle aynı anda çalışıyordum. E, bu bir senenin ardından da marka müdürü yardımcısı olarak çalışmaya devam ettim. Burada da yine sırayla Veet ve Durex markalarının marka müdürü yardımcılığını yaptım. Yaklaşık iki sene geçtikten sonra da Veet markasına marka müdürü olarak terfi ettim. E, burada da birkaç tane güzel e, kampanya imza attık. Hem biraz daha markayı relansmanında rol aldığımız, diğer taraftan yeni segmentlerin, yeni markaların lansmanlarında da aslında rol alma fırsatım oldu. E, daha sonrasında biraz farklı bir tecrübe istedim. Şirket de zaten bunu teşvik ediyor. Bunun sonunda da e-ticaret tarafında Consumer Experience Manager olarak çalışmaya başladım. E, burada da birazcık aslında uçtan uca tüketici deneyimini optimize eden bir pozisyonda çalıştım. Yani pazarlama, performans pazarlama ve e-ticaret arasında bir pozisyon gibiydi. Bana çok şey kattı oradaki deneyimimde. Sonra pazarlamaya geri döndüm. E, şu anda Durex'ten sorumlu kıdemli marka müdürü olarak çalışıyorum.